Hürriyet. Galatasaray'ın basketbol maçında Patrick Van Aanholt'u sinirlendiren olay Arda Turan sakinleştirdi. I N G Basketbol Süper Ligi çeyrek final serisi ilk maçında Galatasaray Nef ile Bahçeşehir Koleji dün akşam karşı karşıya geldi. Mücadeleyi Sarı Kırmızılılar doksan bir yetmiş altılık skorla kazanarak seride bir sıfır öne geçti. Ev sahibi ekipte yirmi dört sayı kaydeden Isaiah Canaan karşılaşmanın en skorer ismi oldu. Deplasman ekibinde ise Jamal Jones yirmi sayı ile mücadeleyi tamamladı. Galatasaray Nef Bahçeşehir Koleji serisinde ikinci maç, on altı Mayıs Pazartesi günü saat yirmi nokta üç sıfırda Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda oynanacak. Gözden kaçmasın. Galatasaray'a Marcão ve Nelsson müjdesi haberi görüntüle. Futbolculardan destek. Mücadeleyi oyunculardan Kerem Aktürkoğlu, Arda Turan, Ömer Bayram ve Patrick Van Aanholt yerinden takip etti. Arda Turan ve Metin Öztürk yan yana. Kaptan Arda Turan ile başkan adayı Metin Öztürk ise mücadeleyi yan yana izledi. Gözden kaçmasın. Galatasaray için sürpriz kaleci iddiası. Muslera ayrılıyor mu? Haberi görüntüle. Özbek ve Hamamcıoğlu da salondaydı. Eski başkanlardan Dursun Özbek de salondan destek verirken başkan adayı Eşref Hamamcıoğlu da salonda yerini aldı. Okan Buruk da izledi. Son dönemde Galatasaray ile teknik direktörlük konusunda ismi sık sık anılan Okan Buruk da karşılaşmayı izleyenler arasındaydı. Van Aanholt'u sinirlendiren olay. Sinan Erdem'de oynanan mücadeleyi saha kenarından ailesiyle birlikte seyreden Patrick Van Aanholt, tribünden atılan bir yabancı maddenin çocuğuna isabet etmesi üzerine çok sinirlendi. Çocuğunun durumunu kontrol ettikten sonra ayağa kalkan ve tribüne tepki gösteren Hollandalı oyuncuyu Arda Turan sakinleştirdi. Hürriyet. Galatasaray'dan Granit Xhaka hamlesi, Kerem Aktürkoğlu'na yeni teklif, Pulgar'dan flash karar. Galatasaray'da Burak Elmas ve ekibi, orta sahadaki eksikliği gidermek için çalışmalarını sürdürüyor. Fakat Aslan'da yaşanan sancılı başkanlık süreci ile ilgili de pek çok sorun yaşanıyor. Fanatik'te yer alan habere göre, Elmas görevde kaldığı takdirde Xhaka ile sözleşme imzalanma ihtimali çok yüksek. yirmi dokuz yaşındaki yıldız orta saha oyuncusu ile pek çok pürüzün giderildiği öğrenildi. Yani Elmas görevine devam ederse tecrübeli futbolcunun sarı kırmızılı formayı giyme ihtimali de yüksek. Galatasaray, diğer yandan da alternatif isim arayışlarını sürdürüyor. Aslan'da, Mohamed Elneny ve Axel Witsel, bu bölge için düşünülen diğer adaylar arasında yer alıyor. Lyon'un Kerem ısrarı. Her geçen gün ortaya koyduğu futbol ile kendisini geliştiren Kerem Aktürkoğlu, bu sezon ise bambaşka bir performans sergiledi.
Genç futbolcu, şimdiye kadar çıktığı elli maçta on bir kez rakip fileleri havalandırırken, dokuz gol pası verdi. Kerem'in fark yaratan bu performansı, Avrupa devlerinin de dikkatini çekmişti. Fransa Lig bir ekiplerinden Lyon, daha önce yıldız oyuncu için Aslan'ın kapısını çaldı. Fakat o dönem yapılan yedi milyon euroluk teklif, hayli yetersiz bulundu. Mavi beyazlı ekip, şimdi ise yeniden şartları zorlayacak. Fanatik gazetesi, Fransız temsilcisinin on iki milyon euroluk bir öneride bulunacağı bilgisine ulaştı. Ancak yapılan bu öneri sarı kırmızılılar tarafından yetersiz bulunurken, ortak bir yol bulunmaya çalışıldığı belirtildi. Cimbom'un, on beş milyon euroluk bir teklif karşısında onay verebileceği edinilen bilgiler arasında yer aldı. Oyuncunun transferi için yapılacak kontrada sonraki satıştan pay gibi maddeler de yer alabilir. Pulgar kalmak istiyor. Devre arası transfer döneminde takıma katılan Erick Pulgar, Domenech Torrent tarafından beklediği süreleri alamadı. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu, son dönemde şans bulurken, ortaya koyduğu futbolla da orta sahada arkadaşlarına çok yardımcı oldu. Sezon sonunda kiralık sözleşmesi bitecek olan Şilili, takımda kalmak istediğini belirtti. Bonservisi İtalya Serie A ekiplerinden Fiorentina'da bulunan yirmi sekiz yaşındaki futbolcu, tarafların anlaşması halinde kariyerini Galatasaray'da sürdürmek istediğini bildirdi. T R T Spor. Galatasaray'ın konuğu Adana Demirspor. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'in otuz yedinci haftasında yarın sahasında Adana Demirspor ile karşılaşacak. Nef Stadında yapılacak maç saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak. Müsabakayı hakem Sarper Barış Saka yönetecek. Karşılaşmayı T R T Radyo bir'den canlı dinleyebilir, maç merkezinden farkıyla anlık takip edebilirsiniz. Süper Lig'de tarihinin en kötü sezonlarından birini geçiren sarı kırmızılı takım, geride kalan otuz altı karşılaşmada on üç galibiyet, dokuz beraberlik ve on dört yenilgi yaşadı. Galatasaray, otuz yedinci haftaya kırk sekiz puanla on üçüncü sırada girdi. Adana Demirspor ise otuz altı müsabakada topladığı elli iki puanla dokuzuncu sırada bulunuyor. İki takım arasında ligin on sekizinci haftasında Adana'da yapılan maçı ev sahibi takım iki sıfır kazanmıştı. Galatasaray'da iki eksik. Sarı kırmızılı ekipte iki futbolcu sakatlığı nedeniyle yarınki karşılaşmada forma giyemeyecek. Sakatlıkları bulunan futbolculardan Alpaslan Öztürk ve Omar Elabdellaoui, Adana Demirspor'a karşı sahaya çıkamayacak. Sakatlığı atlatan Marcão ise teknik direktör Domenech Torrent'in görev vermesi durumunda mücadele edebilecek. Öte yandan sarı kart ceza sınırında bulunan Fernando Muslera, Patrick Van Aanholt ve RyanBabel de yarın kart görmeleri durumunda otuz sekizinci haftadaki Fraport Tav Antalyaspor maçında görev alamayacak. Ligde son iki maçını kazanamadı. Galatasaray, Süper Lig'de son iki maçında sadece bir puan alabildi. Ligde kötü bir sezon geçiren ve inişli çıkışlı bir grafik çizen Galatasaray, otuz beşinci haftada sahasında üç iki kaybettiği Demir Grup Sivasspor maçının ardından otuz altıncı haftada da deplasmanda Medipol Başakşehir ile golsüz berabere kaldı.
İki takım arasındaki otuz altıncı randevu. Galatasaray ile Adana Demirspor, Spor Toto Süper Lig'de yarın otuz altıncı kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında iki Ekim bin dokuz yüz altmışta Adana'da yapılan ve iki iki sona eren maçla başlayan rekabette geride kalan otuz beş müsabakada Galatasaray on sekiz, Adana Demirspor dokuz galibiyet aldı. sekiz karşılaşma da beraberlikle sonuçlandı. Galatasaray'ın attığı elli altı gole karşılık Adana Demirspor yirmi dokuz gol bulabildi. İstanbul'daki maçlar. İki takım arasında İstanbul'da yapılan maçlarda sarı kırmızılı takımın üstünlüğü bulunuyor. Ligde İstanbul'da yapılan on yedi karşılaşmada Galatasaray on üç, Adana Demirspor ise iki galibiyet alabildi. Müsabakalardan ikisi de beraberlikle sonuçlandı. İstanbul'daki maçlarda sarı kırmızılılar kırk bir, mavi lacivertliler ise on üç kez fileleri havalandırdı. En farklı skorlar. Galatasaray ile Adana Demirspor arasındaki rekabette en farklı galibiyetlere sarı kırmızılı takım imza attı. Galatasaray, rakibini bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen dört sezonunda sahasında dokuz iki, bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen sekiz sezonunda ise deplasmanda beş sıfır mağlup etti. Adana Demirspor ise sarı kırmızılılar karşısındaki en farklı galibiyetini bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen üç sezonunda sahasında üç sıfır lig skorla aldı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.